İyi akşamlar diyelim. Güzel bir galadayız, neler söyleyeceksiniz? Dalgalar ve güzel.
Eyvallah.
Banu Hanım'ın ilk yapımcılığı. Neler söyleyeceksiniz?
Valla daha filmi izlemedik işte. İzledikten sonra herhalde bütün izlenimlerimizi paylaşırız ama arkadaşımız Pelin için geldik, değil mi?
Pelin bizim çok yakın arkadaşımız. Uzun zamandan sonra ilk filmi, ilk başrolü ve bu emek, bu film için ne kadar uğraştığını çok yakından biliyorum. Bir de uzun zamandan sonra sinemaların böyle hareketlenmesi, bizlerin sizlerle galalarda buluşması tabii çok kıymetli.
Çok önemli.
O yüzden hem destek olmaya hem de arkadaşımı çok merak ettiğim için görmeye geldim. Geldik daha doğrusu.
Resmen yıllarca sinemaya gidip bir film bile izleyemedik gerçekten.
Maalesef.
Gerçekten öyle oldu.
Maalesef.
Siz neler yapıyorsunuz peki, nasıl gidiyor?
İyi, yolunda her şey. Aslında işte benim biraz dinlendiğim, biraz oğlumuza vakit ayırdığım, biraz da karar vermeye çalıştığım bir dönem. İşte çok yakın olduğum bir proje var. Onu okuyorum, onu değerlendiriyorum.
Dizi mi yoksa?
Bakalım. Dizi, televizyon için dizi.
Teklif Burak Bey'den mi geldi acaba?
Değil. <laughs> Değil.
Farklı bir yapım.
Aynen öyle.
İstediğiniz bir şey var mı peki özellikle? Bir karakter ya da bir hikaye?
Yani hiç öyle kısıtlamıyorum tabii kendimi ama günün birinde bunu daha önce de söylemiştim ben. Ama kendi yazdığım ya da kendi yarattığım bir karakterde, hikayede olmayı çok isterim.
Kendi yazıyor musunuz peki?
Evet, yani ara sıra deniyorum, deneme aşamasında deniyorum diyelim. Ama günün birinde böyle bir hayalim var. Gerçek olursa ne güzel olur.
Yazdığınız şeylerden bahsedebiliyor musunuz peki? Hani tam detay vermeden konuların neyle alakalı olduğunu, kendi yaşantınızla mı ilgili ya da çevrenizdeki yaşayanlarla mı ilgili?
Şu anki <laughs> değil, değil. Değil aslında biraz olduğumuz çağla alakalı. Yani çok kendimle, kendi yaşadıklarımızla, bizle, ilişkimizle hiç ilgili değil. Daha global bir şey, daha geniş bir boyutta yaşadığımız dönemle ilgili aslında.
Peki yazdığınız bu hikayede kimleri oynatmak istersiniz?
Ay öyle bir şey estağfurullah, böyle bir şey söylemiyorum.
Ya kim oynasa daha iyi olur ya da?
Ben yarattığım bir şeyde keşke ben oynayabilsem diyorum. Yoksa benim öyle yani estağfurullah öyle bir şey söylemiyorum ben. Sadece hani bir oyuncunun hem çok yönlü olması adına hem de kreativitesini arttırması adına önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Birçok alanda çünkü kendimizi geliştirmemiz gerektiğini de düşünüyorum. Ben de yazma alanında kendimi geliştirmeye çalışıyorum, bu kadar.
İnşallah en kısa sürede yazarsınız. Çocuktan bahsetmiştik. Çocuk büyüyor. Büyürken neler hissettiriyor? Ne gibi değişiklikler oluyor? Size nasıl yansıyor bu durumlar?
Ya bu ara bizi çok eğlendiriyor, çok güldürüyor. Yani çok tabii O öğrendikçe, o yeni şeyler keşfettikçe biz de onunla birlikte daha farklı bakmaya çalışıyoruz. Ama bu ara çok böyle hareketli bir dönemi. Canım böyle yerinde hiç durmuyor. Bizi biraz yoruyor aslında. Ama yaramaz demeyelim ama çok hareketli bir çocuk.
Yaramaz bir çocuk mu?
Yani sabah gözünü açtı, yani aslında evet biraz da öyle ama hareketliyiz biraz.
Yaşının gerektirdiği gibi aslında.
Kimin daha çok böyle küçüklüğüne benziyor?
Burak Bey, sizin
Sizin mi, sizin mi hani? O böyle.
Sanırım Burak'ın küçüklüğü değil mi?
<laughs>
Yani sanırım öyle, evet. <laughs>
yeni yıl planınız var mı? İstanbul'da mısınız? Bir küçük tatil olacak mı?
Evimizdeyiz. Her sene biz evimizde olmayı tercih ediyoruz. Bir aile geleneği. Bütün büyüklerimiz, yakın arkadaşlarımız, dostlarımızla birlikte evimizde olmayı tercih ediyoruz. Yine öyle olacak.
Burak Bey, sizin sesinizi duyamadık. Size birkaç bir şey söylerseniz.
Ben ne anlatayım Allah aşkına yani.
En azından Can'dan bahsedebilirsiniz.
<laughs> Ya oğlan iyi, çok şükür sağlığımız yerinde. <laughs> Benim diyebileceklerim budur.
O çok yoğun çalışıyor zaten.
Yani hani <laughs>
Yazdığı hikayeleri okuyor musunuz siz? Nasıl değerlendirebilirsiniz?
ya mümkün mertebe eğer paylaşırsa okuyorum, bakıyorum, beraber işte üzerine düşünüyoruz ama herhangi iyi bir işin çıkması, bugün bir şeye start versen en az 1,5-2 sene doğru bir işin çıkması. O yüzden bunların hepsi zaman alan şeyler olduğu için inceleyip sık dokuyarak öyle gidiyor kendisi. Ben de elimden geldiği kadar destek veriyorum. Yani ne diyebilirim?
Peki, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
İyi seyirler diliyoruz.